Merhaba değerli dinleyenler. Bilgi Kalem Koleji eğitim kurumlarında analitik düşünme eğitimi ne şekilde yapılır? Bu eğitimde bizlerin önceliği nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyoruz sizlere. Öncelikle analitik düşünme nedir? Analitik düşünme herhangi bir problemi çözebilmek adına sistematik düşünme yapısıdır. Örnek veriyorum, ortada bir problem vardır ve bu problemi çözebilmek adına parçalara ayırmamız gerekir ve parçalarını ayırırken sistematik ve mantıklı bir şekilde bütün parçalar teker teker analiz edilir. Ve analitik düşünme sonucunda sonuca ulaşılır, sonra problem çözülmeye çalışılır. Bir de dahi düşünme analitik düşüncesi vardır. Bu da ben bu problemi çözersem sonucu benim için iyi midir, kötü müdür? Çünkü analitik düşünme yapısına sahip olan insanların önceliği her zaman kendisidir. Yapacağı işlerin sonucunda eğer kendisi zarar görürse o işe kalkışmaz. Problemin sebebini öğrenir, çözmek için uğraşmaz. Analitik düşünmede insan hayatına katkı sağlayacak 5 önemli madde vardır. Bu maddelerden bahsetmek istiyoruz. Öncelikli olarak çocuğun okul başarısı. Yani öğrenciler en küçük yaştan analitik düşünme eğitimine başlarlarsa eğer ilerleyen yaşlarda hayatı daha çok sorgulamak, daha çok eleştirmek ve daha da çok öğrendiği bilgilere sahip çıkmasını sağlar. Örnek verecek olursak, biz Bilgi Kalem Koleji olarak ilkokul çağından itibaren öğrencilerimize analitik düşünme eğitimi veririz. Bunun sebebi de şudur: öğrencimiz öğrendiği konular üzerinden, öğretmenlerimizin onlara anlattığı bilgiler üzerinden çocuğumuz sadece öğretmenin anlattığı konulardan değil de kendisi o konuları eleştirecek, neden bunlar bu şekildedir diye sorgulayacak ve işin içinden hangi bilgiyle çıkarsa öğrencimiz o bilgiye o şekilde ulaşmış olacaktır. Ancak bu şekilde analitik düşünmeyi güçlendirmiş olacağız. Bir diğer maddemiz de analitik düşünme yapısına sahip olan çocuklar ve yetişkinler mantık ve muhakeme kurabilme yetisine sahip oluyorlar. Ve bu sayede de öğrencilerimizin hani daha fazla yanlışa düşmemeleri, ilerleyen yaşantılarında daha az hata yapabilmek ve daha doğru bir şekilde ilerleyebilmelerini sağlamaktır. Yine aynı şekilde analitik düşünme öğrencilerimizin daha çok sorgulayıcı, eleştirici ve mantıkçı yaklaşmasını da sağlayacaktır. Bu şekilde öğrencilerimizin daha az hataya düşmesine sebep olacaktır. Analitik düşünmesi gelişmiş olan öğrencilerimiz daha az hata yapacağından dolayı iç huzurlarında da bir genişlik, bir ferahlık yaşanması söz konusudur. Bizler çocuklarımızın analitik düşünmesini sağlaması adına daha da çok zeka gelişimiyle alakalı sudoku çalışmaları ya da bir işbirliği halinde bir bina inşa etmelerini sağlıyoruz. Çocuklarımızla birlikte herhangi bir öğrendiği bilginin derinliklerine inmeye çalışıyoruz. Bir hikaye ya da bir film ya da bir kısa kesitli sinemalar seyrettirilerek oradaki senaryoları eleştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde analitik düşünmelerini destekliyoruz çocuklarımızla birlikte. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.